Allah'ın yarattığı tüm canlılarda aslında dediğin özellik var gerçekten Ayşe'cim. Çünkü insan e, bütün canlılardaki tek tek özellikleri görünce sırf dış güzellikleri değil, içlerinde Allah'ın yarattığı sistemleri, mesela dışına baktığınızda renkleriyle müthiş ihtişamlı görüntüler var. Bir tavus kuşunda, e, kelebeklerde veya diğer süslü kuşlarda, hepsinde, hatta böceklerde bile o kabuklarındaki mükemmel parlaklık ve güzellik insanın bakar bakmaz hemen çok hoşuna gidiyor. Ama bunlarla birlikte Allah'ın o canlarda yarattığı sistemler insanın Allah'a olan hayranlığını, Allah'a olan aşkını ve sevgisini ve Allah'ın tek yaratıcı olduğuna kesin kanaatini her seferinde bir kere daha getiriyor. Ben şimdi e, tropik bölgelerin acı ve tuzlu sularında ve bataklık kenarlarında, e, az birikmiş okyanus kenarlarında, suları birikmiş okyanus kenarlarında yaşayan hepimizin çok yakından tanıdığı bir kuştan bahsetmek istiyorum. Su kuşlarından, flamingolardan. Önce kuşumuzu bir tedbiren yeniden tanıyalım inşallah. Dünyada yaklaşık, e, teşekkürler, beş milyon civarında flamingo yaşıyor toplam. Bunların da üç buçuk milyonu Afrika'da yaşıyor. Flamingolar e, bayağı tatlı canlılar. Bacakları e, acayip sevimli biliyorsunuz, incecik, çıta gibi ama üstlerinde heybetli bir bedenleri var.
Evet.
Fakat renkleri tüy, bacak ve gagalarının e, böyle tatlı pembemsi olmasının sebebi yedikleri karidesten kaynaklanıyor. <laughs> Şimdi normal bir şekilde insan gittiğinde en fazla ne kadar karides yiyebilir? Yani üç dört tane falandır. Fakat bu sevimli kuşlar metabolizmaları çok hızlı çalıştığı için çok fazla yemek durumundalar. Tabii ki çok fazla tükettiklerinde de artık kendi bedenleri de o renge dönüşmeye başlıyor ve yedikleri karidesin yeniden rengine bakalım, tatlı bir pembesi oluyor.
Ne kadar güzel bir şey. Evet, maşallah.
Onu alıyorlar inşallah. E, metabolizması hızlı çalışan yine diğer kuşlarda olduğu gibi karabatak kuşları da e, mesela bir günde kilolarca balık yiyor. Ama bu kuşların özellikleri e, bir timsahın bir aylık besinini bir gün içinde tüketmeleri.
Evet.
Çünkü hem kanat atış, e, kalp atışları, kanat çırpma sayıları bu kuşları e, o kadar çok yemek yemek mecburiyetinde bırakıyor ki ancak vücut metabolizmaları e, enerjiyi sağlayacak hale geliyorlar.
Evet, evet.
E, bu flamingoların uzun bacaklı biliyorsunuz ve perde ayaklılar. Geniş perde ayakları sayesinde de dengede durabiliyorlar ama gagaları çok e, enteresan. Gagaları aşağı doğru kıvrık gördüğünüz gibi.
Evet.
Bunlar içinde gagaların altında ve üstünde kemiksi dokular var. Bu kemiksi dokularla yedikleri kabuklu canlıları ayıklamaya yarıyor. Mesela karides yiyor ama karidesin kabuğu anında soyuluyor ve yiyebiliyor.
Evet.
Suyu dillerini e, bir e, piston görevi görecek şekilde ileri geri uzattıklarında suyu çekiyorlar ve sonradan yeniden geri püskürttüklerinde, bir duralım burada. Orada yiyecekleri canlılar e, içe, süzerek içeride kalmış oluyor ve suyu geri kalan kısmını bunu saniyeler içinde yapıyorlar.
Süzerek alıyor. Evet. Evet.
Rahatlıkla dışarı bırakabiliyorlar. E, şimdi şu gördüğümüz resme bir daha bakalım. Bu flamingoların uçuş şekli.
İleriye doğru fırlayan bir ok gibi gördüğünüz gibi.
Evet.
Çünkü hem bacakları, <laughs> bacakların seninle bakar mısın?
Hiç uçarken görmemiştim.
Çırpı gibi.
Evet, evet.
<laughs> Gagaları da ileriye doğru, bütün vücut tamamen ileriye doğru uzandığı için bir ok görevini görmüş oluyor ve bu şekilde de çok hızlı e, uçmalarına vesile oluyor.
Tabii. Evet.
Gagaların uçu, ucu kıvrak ve kıvrık ve siyah, gördüğünüz gibi siyah. Bunların kenarları çok tüylü oluyor. Buna da yine vesile oluyor. Devamlı var mı resmimiz başka? Devam edebiliriz. Bakın bu şimdi gagalarının yanındaki o bölümler çok tüylü oluyor. Bu da yine dışarıdan besin alırken gerekli olmayan besinlerin, bir önceki resme dönebilir miyiz?
Çok şeker.
E, gerekli olmayan besinlerin orada süzülerek kalmasını ve sadece yiyecekleri yiyeceği almasına sebebiyet veriyor.
Maşallah.
Biz baktığımızda sadece pembe bir flamingo görüyoruz. Çırpı bacaklı, böyle acayip uzun, çok sevimli bacakları var.
Evet.
Onların üstünde duran koca bir gövde ama Allah o bütün bedende o gagasının yapısını, mesela gagasının ucunun aşağı doğru kıvrık olması, e, alt kısmı da içeriye doğru kıvrık. Suya doğru daldığında üst gaga aşağıda, alt gaga yukarıda oluyor ve böylece o süzme işlemini daha kolay yapabiliyor.
Evet.
Suyun içinden aldığı yiyecekleri daha rahat alabiliyor. E, bunlarda da bir de bir özelliği var flamingoların. İnsanın asla yapamayacağı bir özellik. Dinlenirken bu flamingolar e, tek ayakları üzerinde sanki bir küçük çocuk cezaya durdurulmuş gibi bu şekilde e, dinleniyorlar ve e, bu onların gerçekten saatlerce dinlenmesini sağlayacak şekilde bir sağlamlıkta var.
Evet.
Ama baktığınızda çırpı gibi bacağı. Şurada resmine bakabiliriz.
<laughs> Bayağı şeker.
Bu dinlenme halinde bir flamingo.
Leylekler de öyle. Çok sevimli.
Saatlerce, evet, saatlerce bu şekilde durabiliyorlar. Hem vücut ısılarını koruyabiliyorlar bu şekilde. Hem çok rahatlıkla uyuyabiliyorlar. Dengelerini çok rahatlıkla sağlayabiliyorlar. Çünkü ayakları perde ayaklı. Ayaklarını yere bastıklarında vücut dengelerini sağlayacak şekilde bir sistem oluyor. Ve bu şekilde de bir insanın tabii ki asla <laughs> saatlerce değil, insan birkaç dakika bile tek ayağı üstünde duramaz ki.
Maşallah. Evet. Evet.
İnsanın bacağı flamingolara göre kendi bedenini daha rahat sağlayacak gibi görünüyor.
Evet. Tabii.
Yani evrimcilerin iddia ettiği gibi bu canlı tek bacağı üzerinde uyku sistemini daha rahat ve kendisi için daha elverişli olduğu için geliştirmiyor. Bu canlıyı Allah bu şekilde yarattığı için, bu özellikte olduğu için öyle durabilecek şekilde rahat yaratıyor Allah.
Tabii. Evet.
Yoksa bir canlı hiçbir zaman benim için rahatlık olur, tek bacağım üzerinde uyuyacak bir sistem geliştireyim demez.
Tabii.
Yani yatarak uyumayı daha çok tercih etmesi gerekir.
Tabii. Evet. Tabii.
Ama bu canlılarda böyle bir şey olmuyor.
Evet Didemciğim, biraz önce ben uçuş resmini görürken aklıma geldi. Normalde uçuşa tamamen ters bir durum. Çok dezavantaj. Öyle uzun bir boyun, uzun bir bacak uçuşu için çok dezavantaj.
Tabii.
Evrimcilerin iddiasına göre bunun milyonlarca yıl içerisinde o hayvanın boynunun kısalması, bacaklarının kısalması gerekirdi ki uçuşa avantajlı hale gelsin. Ama böyle bir şey olmamış gördüğünüz gibi.
Tabii.
O, o yapısıyla Allah onu uçmaya yine elverişli olarak yaratmış.
Biz böyle bir avantaja ihtiyaç yok doğada. Çünkü Allah dilerse onu e, o özelliklerle uçacak şekilde yaratabiliyor. Zaten fosillerini incelediğimizde de görüyoruz. Milyonlarca yıl öncesindeki flamingo nasılsa yine uzun boyunlu, uzun bacaklı ve o zaman da mükemmel bir uçuş yeteneğine sahip. Bu şu anki flamingoları incelediğimizde yine aynı vücut yapısı, aynı iskelet yapısındalar ve yine mükemmel şekilde uçabiliyorlar.
Evet.
Yani böyle hayvanlardaki güya onlara göre dezavantaj sayılan hiçbir organ aslında dezavantaj değil. Allah onları o şekilde yaratmış ve onlar o şekilde hayatlarını devam ettirebiliyorlar.
Tabii Allah o kadar çeşitli yaratmış ki gerçekten insan yani her yeni tür keşfedildiğinde bir kere daha şaşkınlıkla karşılıyoruz.
Maşallah.
Şaşkınlığın ardında tabii ki imanımızı çok arttıran deliller oluyor bulunan delillerde maşallah.
Elhamdülillah tabii.
Şimdi bir video tabii inşallah.
Damlacığım, şu flamingo ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum da şimdi e, anlatım sırasında belki hızlı geçmiş olabilir. Bakın, gaganın içinde altta ve üstte kemiksi bir yapı var. Bu canlı karidesle besleniyor. Karides biliyorsunuz kabuklu bir canlı denizin içinde yüzen ve e, planktonlarla da besleniyor.
Evet.
Hı hı.
Fakat bunları süzerek alabiliyor. Fakat bu karidesin kabuklarını ağzın içindeki o yapı rahatlıkla soyacak şekilde ve bu canlılar bütün ömürlerini bu şekilde kilolarca karides yiyerek besleniyorlar.
Evet.
Şimdi bu canlı hayatında bir gün ağzının içinde, gagasının içinde kemiksi doku oluşturup da o karidesi soyacak bir lükse ermeyi bekleyecek kadar bir ömrü olmaz.
Tabii ki.
Zaten yaratıldığı ilk anda gagasının içindeki o kemiksi yapının muhakkak orada olması lazım.
Tabii.
Yoksa kabuklu karidesleri zaten sindirebilecek bir yapısı yok. Bir avuç bir bedeni var zaten. Yani farklı bir sistemle zaten beslenemez.
Tabii.
Onun için evrimcilerin uydurabileceği bir iddia da yok yani böyle bir durumda.
Evet. Tabii.
O şekilde yaratılmış olması gerekiyor bu canlı.
Evet. Yine biliyorsunuz mavi balinalar da dünyanın en büyük canlılarından bir tanesi. Onlar da planktonlarla besleniyorlar. Onlar da tonlarca günde hakikaten tonlarca plankton yiyorlar.
Tabii.
Yine dişleri yok. Koskoca bir canlı düşünün. Allah onu dişsiz olarak yaratmış ama onda mükemmel bir beslenme yeteneği var. Ki, e, tonlarca suyu ağzına alıp yine e, flamingolarda olduğu gibi planktonları süzerek yiyor. E, Allah onu o şekilde bir hayat şey o şekilde yaratmış.
Tabii sağlığına devam edebilir, hiçbir zarar gelmiyor.
O şekilde beslenebiliyor. Yani istediği en büyük balıkları da yiyebilirdi ama o şekilde yani milyonlarca yıl önce balina nasılsa bugün de bu şekilde. Bu hiçbir şekilde onun e, canlının soyunu devam ettirememesine bir engel oluşturmuyor. O yüzden yani evrim olması şart diye bir durum asla söz konusu değil.
Tabii maşallah.